Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. İş yerinize yapılmış olan bir büyü varsa bunu bozmak için bir işlem hazırlıyoruz. Bu hazırladığımız kağıdı telefonda ekran görüntüsünü alalım. Daha sonra ekran görüntüsünü aldığımız bu kağıdı iş yerinizde güzel bir yerde saklayın. Yapılmış olan bütün büyüler bozulacaktır. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem içimizdeki olan can sıkıntısı, moral bozukluğunu gidermek için yapılacak bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdı ekran görüntüsünü alalım ve bilgisayar çıktısı alıp yanımızda taşıyalım. 20-25 günlük bir süreçte bütün problem sorun ortadan kalkacaktır. Tek yapmamız gereken dediğim gibi ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alıp kağıdı yanımızda saklamak. Özel bir işlem yaptırmak isterseniz ya da benimle görüşmek isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.